Kaydırmadan bu soruyu yapabilecek misin? İncele bakalım. TYT konularından temel yeterlilik testinden her gün bir soru çözüyoruz kampımızda. Bugün çarpanlara ayırma ifadesinden çıkmış bir soruyla sizlerle birlikteyiz. Sorumuza baktığımızda aynı zamanda EBOB EKOK kısmına da koyabiliriz bu soruyu. İki konuyu da içeriyor ama asıl EBOB EKOK'unu yapabilmemiz için çarpanlara ayırabiliyor olmamız lazım ifadeyi. Baktığımızda A'yı x kare eksi 1 olarak vermiş, B'yi x kare artı x eksi 2 olarak vermiş, C'yi de x kare eksi x olarak vermiş. Bu polinom şeklindeki ifadelerin bizden EBOB'unu istiyor. Yani çarpanların ortak çarpanını istiyor bizden. Ortak bölenini istiyor. O halde bu ifadeleri gelin çarpanlarına ayıralım. X kare eksi 1 ifadesi yani A ifademiz bir iki kare farkı. Bir eksilisi bir artılısı şeklinde yazıyorduk. Yani bir x eksi 1 çarpı x artı 1 şeklinde yazabiliriz. B'ye geldiğimizde ikinci derece bir denklem. Çarpanlarını ayırmayı deneyelim. X'e x, 2'yi de 2'ye 1 olarak ayırdığımızda çarpımları burayı bunların birbiriyle çarpılıp toplanması da ortayı verecekti. Yani x ile 2'yi çarptığımızda 2x, x ile eksi 1'i çarptığımızda eksi x, topladığımızda x ortayı verdi. Bu durumda x artı 2 çarpı x eksi 1 diye çarpanlarını ayırırız. C'ye geldiğimizde ise ortak çarpan parantezini alabiliriz. X parantezini aldığımızda x çarpı x eksi 1 olacaktır. Bu üçünün EBOB'unu arıyoruz. Üçüne de baktığımızda dikkat edecek olursak üçünü de bölen tek bir ifade var. X eksi 1 hepsini bölüyor. Bu durumda bu üç ifadenin EBOB'ları x eksi 1 olacaktır. Anlamadığımız noktalarda yorumlarda buluşalım. Bay bay.